Ne yaparsam olmayacak, elimi attığım her işi batıracakmışım gibi hissediyorum. Bu durumu nasıl düzeltebilirim gibi bir soru gelmiş. Tabii burada kişisel yeterlilikle alakalı bir süreç var değil mi sevgili izleyenler? Bildiğiniz üzere psikolojik yaklaşımları ya da psikolojik konularla alakalı süreçleri Zihin Atlası programı gelişimsel psikoloji, yani psikodinamik yaklaşımla inceliyor. Yani bugünkü psikolojik durumlarda, aksaklıklarda ya da bazı süreçlerde geçmiş yaşantılarımızın, geçmiş yaşantı döngümüzün oldukça önemli olduğunu, aldığımız ebeveyn bakımının, yaşadığımız çevrenin oldukça kişiliğimiz üzerinde, gelişimimiz üzerinde etkili olduğunu söylemekte ve bunu iddia etmekte. Dolayısıyla ne yaparsam olmayacak ya da yeterlilikle ilgili bir süreç olduğunda süreç yine geçmişe dayanabilir. Aldığımız bakım, yaşadığımız tecrübeler bu noktada kendilik özelliklerimizin nedenli geliştiğini, nedenli geliştirdiğimizi, bunları nedenli fark ettiğimizden geçmekte. Şayet bir şeyler yapabilmek için, bir şeyler planlayabilmek, o planı devam ettirmek ve sonlandırabilmek için geçmişteki tecrübelerimiz buna müsait değilse, yani bunları bizim yerimize birileri yapmışsa, yani bunları bizim yerimize birileri karar vermişse, yani bunlar gerçekleşmek üzereyken birileri tarafından baltalanmışsa ve bu süreç sonunda biz kendimizi yetersiz hissetmişsek bu gibi süreçler çok sıklıkla yaşanabilir. Yani ne yaparsam olmayacak, elime attığım her iş sanki batıyor, ticarette de başarısız oluyorum, ilişkide de bir o kadar başarısız olabiliyorum. Bu durumu düzeltmek için elimde aslında ne gibi şeyler var onu bile bilmiyorum gibi süreçlerin genelde temel kaynağı bu gibi durumlarda geçmiş yaşantı, çocukluk dönemi tecrübelerinde yatıyor olabiliyor. Ya da ergenlik döneminde o kimliği bulmak adına yapılan denemelerde utandırılmış, yok sayılmış, geriye çekilmiş ya da denemeleri sert bir cezayla bu noktada yeteneklerinden utandırılmış bir bireyde ileride hayatta yapabileceği bir işlemde ya da elini attığı bir işte başarılı olmak olmamakla alakalı derinden negatif, olumsuz düşüncelere sahip olabilir. Bu bağlamda kendilik yetisi, kimliğin tanınması, beceri ve kabiliyetin nedenle, ne düzeyde, neye yönelik kazanıldığından haberdar olmak bu durumu düzeltmek için profesyonel bağlamda özellikle fayda sağlayabilir.